Yapamıyoruz lütfen. Yardım. Yardım. Ne kadar imkan varsa hepsini göndermenizi istiyorum lütfen. Çevre iller de aynı şekilde, sadece Hatay, Antakya değil. Lütfen. Rica ediyorum lütfen. Lütfen. Allah rızası için burada insanlar çok kötü. Allah rızası için.
Arkadaşlarımız enkaz altından çıktılar. Hala enkaz altında olan tanıdıklarımız, arkadaşlarımız var. Hatay geneli felaket vaziyette ve yeterli, zaten hastaneler yıkıldı. Yeterli ambulans vesaire hiçbir şey yok. Yeterli yardım da yok. Bir an önce yardım gelmesi lazım buraya. Çok kötü çünkü her şey. Lütfen.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah bilsin be. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Harbi köye götürüyor köpek bizi.
Konyaaltı Belediyesi'ne yardımcı olan minik bir köpeğimiz var. Bize yol gösteriyor.
Abi büyük ihtimalle bu köpeğin gittiği yol o yol yani.
Kapatma arkadaşlar. Köpeğin hakkı.
Maraş Göksu'nda mahsur kalan insanları kurtarmak için insanlar büyük ihtimalle son çare köpeklerini yollamışlar. Biz de yolu bulamayıp kaybettik ama köpek bulunca onu takip ediyoruz. Umarım köye doğru götürüyordur bizi.
Köpek kaybolmasın. Çok yoruldu ya. Uçak mı ki?
Abi kendisi yavaşlar herhalde.
Yazık günah valla.
Alalım mı?
Alacağız da durmaz ki abi.
Bir doğrasana sen. Tepki verir mi abi?
Yok abi, tepki vermez.
Köpek abi yaşlı herhalde abi.
Abi bizi köye getirdi. Hani tutsana köyü.
Hay Allah. Ya harbiden geldik ya.
Ayağın burnuna geldik.
7 gün sonra ilk defa canlı. Maşallah. Allah'ıma şükürler olsun. Allah'ıma şükürler olsun.
Tamam. Abdullah. İyi misin Abdullah? Apo. İyi misin adamım?
Yavaş, yavaş,
Yavaş, yavaş, sakin. Abi az ilerle.
Diyor, kurtarın beni diyor. Tamam, kurtaracağız de seni, kurtaracağız.
Tam 7 gün boyunca şey enkazın altında.
Tamam. Abdullah. İyi misin Abdullah? Apo. İyi misin adamım?
Yavaş, yavaş, sakin.
Yavaş, sakin. Abi az ilerle.
1, 2, 3.
Tamam sen şey yapma, şey yapma. Bırak.
Serbest mi? Tamam. Destek ver. Bırakma. Bırakmayın.
Ya Allah. Çok güzel. Bırakma, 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 bırakma.
Sen de abi, sen de.
Sakin, sakin. Yavaş ileri yakın.
Dikkat et arkana.
Bismillahirrahmanirrahim. Eline, koluna dikkat et, koluna, ayaklarına basma eline.
Bekle. Gelmeyin, gelmeyin. Tamam.
Gelme. Hadi yer aç. Yer aç, arkamdaki.
Sakin. Sakin. Yan taraftan. Hocam açıyor. Hadi.
Abi neredesin? Abi. Allah razı olsun. Sağ ol abi.
Ben de kız çocuğuma. Bir de erkek çocuk.
Yaralanmadı. Sargı bezi patikon. Sargı bezi patikon etrafımızda. Varsa yaralanma. Şey var. Şunlardan var. Varsa.
Ben de erkek iç çamaşırı istiyorum.
Şahit olsun yakın Irak, kanınla sulanan toprak, bu göğe yükselen bayrak, bu Tanrı'nın ordusu.
Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.